Hepinize drkacademy'den merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün bir manifold çizimiyle karşınızdayım. Manifold çizimini yaklaşık olarak aklımda kalan değerleriyle çizeceğim arkadaşlar. Yani zaten piyasadaki manifoldların değerleri belli, dereceleri belli. Doğal olarak arkadaşlar çok da fazla bir görsele JPG ya da PNG'ye ihtiyacımız yok. Şimdi şöyle front plane'imize bir sketch açalım arkadaşlar. Şimdi front plane'imize sketch'imizi açtıktan sonra şöyle bir line alıyorum. Bu arada yanlış yerden aldık. Şöyle dik bir şekilde bir line çiziyorum. Bir line'da arkadaşlar şöyle, pardon, çok hızlı olunca tabii algılayamadık. Şunu silelim. Bir adet line'ımı da arkadaşlar şu şekilde konumlandırıyorum ve sağa basıp select diyorum. Bu ikisi arasındaki açıyı arkadaşlar yaklaşık 30-40 derece arasında verseniz ya da 35, 40, 38 çift sayılarda verseniz olur. Tek sayılarda da verseniz olur. Problem değil. Kafama göre veriyorum bu arada ben açıyı arkadaşlar. Burada şuradaki nokta ile arkadaşlar buranın orta noktasını çakıştıracağım. İkisini tuttum ve make coincident dedim. Bunlardan sonra da arkadaşlar şöyle buranın değerini verelim. Yaklaşık olarak 120-130 kafi olacaktır bize. Sağa basarak select diyorum. Bu arada tabi bunları arkadaşlar Constructural Geometry'ye çeviriyorum. Constructural Geometry'ye çevirdikten sonra hemen bir center circle'larımı çiziyorum arkadaşlar. Center circle'larımı çizdikten sonra şöyle yapalım. Bu ikisini tekrar tutup arkadaşlar CTRL ile make equal diyelim. Şöyle onlara değerlerini verelim. Yaklaşık kaç milimetre olabilir? 30, yani 30 birim olabilir. Buranın da arkadaşlar bir yüzü vardır. Çünkü 100, 130 çap 100 milimetre yeterli olacaktır arkadaşlar. Çünkü 15-15 tam şuraları kesecektir. Bu arada hemen line'larımızın bağlantılarını yapalım buradan. Şöyle hem coincident'lık hem de tanjantlık yakalamaya çalışıyorum bu arada çizerken. Burası olmadı. Pardon, olmuş. Şurada da bir coincident'lık ve tanjantlık yakalayabilirsem.
Şöyle şurada yakalayamamışız arkadaşlar. Burayı manuel olarak elle tanjantlık veriyorum. Ve diğerlerini de şöyle bir kontrol ediyorum. Göz gezdiriyorum tanjantlık var mı diye. Şuradaki dikliği şöyle bir silelim arkadaşlar. Yataylığı orijinle yatay yapmışız burayı. Buraya bir tanjantlık verelim. Tanjantlığımız yok çünkü. Şu şekilde arkadaşlar tanjantlığımızı da oluşturduk. Şimdi burada arkadaşlar trim komutunu alacağım. Power trim'in tıklı olduğuna emin oluyorum ve şuraları şu şekilde silerek arkadaşlar çizimimi temizliyorum. Bu arada şurada kalan yerleri de silmeniz gerekiyor. Bir tane aşağıda şurada, bir tane de burada arkadaşlar yukarıda kalacaktır bu yapımız. Şöyle tamam diyorum arkadaşlar. Bu arada isterseniz çizimin üzerinde delme işlemini yapın. İsterseniz de hiç uğraşmayın arkadaşlar. Bunu katılayın. Çizimin üzerine tekrardan bir sketch açın ve tekrardan bir boşaltma yapın. Ben onu yapmayacağım arkadaşlar. Tekrardan bir çizim yapacağım üzerlerine. Çünkü iki işi bir arada yapmak istemiyorum. Şöyle ikisini arkadaşlar tekrar equal diyorum. Equal dedikten sonra şöyle değerini verelim. 20 mm olsun. Bu arkadaşımızın ise 68 olsun. 70 mm'de neyi veririz? 70 mm'de borumuzun kalınlığını veririz. Tamam, 68 mm kafi olacaktır bizler için. Şöyle yapalım. Bundan sonra arkadaşlar Features komutuna, Extrude Boss Base komutuna girelim. Görmüş olduğunuz gibi zaten katılamamız delikler haricinde yapılıyor. Şöyle tamam diyerek katılamamızı bitirmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Yine buraya bir sketch açacağım. Şöyle CTRL 8'de dik bakalım arkadaşlar. Bunu yapmamın nedeni şöyle bir adet line çizecek olmam arkadaşlar. Çünkü burada linear sketch pattern komutunu kullanacağım. Yani sağ tarafa veya sol tarafa bunu işte 3 tane 4 tane olacak şekilde kopyalayacağım. Ya kopyalamayacağım da nasıl diyoruz arkadaşlar? Tekrardan bundan 3 tane yan yana yaratacağım. Doğal olarak linear pattern komutunu kullanmam gerekiyor burada. Yolumuz burası. Features and Faces değil arkadaşlar. Body'mizin tıklı olması lazım. Body'mizi şöyle seçelim. Aralarında ise arkadaşlar 120 ünite olsun. Şöyle bu tarafa doğru kopyalamamızı yapıyor. Hatta onu da şöyle döndürelim. Şu tarafa doğru olsun. Ve tamam diyelim. Bu arada tabii bunu şöyle sağa basarak hide diyerek gizleyelim. Şimdi bu yapımızı da çizdik. Şimdi olarak manifold'un Diğer kısmını çizmemiz gerekiyor yani. Burada hangi plane'den yararlanabilirim diye şöyle bir bakıyorum. Front plane'imizin üzerine çizdik. Top plane'imizden yararlanabiliriz. Burada top plane'imize direkt sketch açmayalım arkadaşlar. Oraya bir plane atayalım. Yaklaşık olarak kaç milimetre? 100, 200, 170, 180 milimetre yeterli olacaktır sanırım. 170 milimetre uzaklıkta bir şöyle göstereyim, bir adet plane atadım ve tamam dedim. Bu plane'imizi arkadaşlar şöyle plane'imizin üzerine sketch diyelim ve CTRL 8'de plane'imize dik bakalım. Burada şöyle birazcık yakınlaşayım arkadaşlar. Tekrardan bir line çizeceğim buraya. Line çizmemin nedenini şimdi söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi birinci line'ımı çizdim. Hatta şu ikinci line'ı da çizeyim. Zaten anlayacaksınız neden çizdiğimi. Şimdi buranın yüksekliğini vermem gerekiyor arkadaşlar benim. Bir yükseklik vermem gerektiği için bu line'ları çizmem gerekiyor. Doğal olarak bu line'ları sonradan constructural line'a çevirebilirim. Sadece benim için bir amaç değil. Sadece benim için bir araçlar bunlar. Buradaki yüksekliğimizi arkadaşlar şöyle 120 milimetre ve yer versek kafi olacaktır. Buranın üzerine arkadaşlar bir poligon çizeceğim. Üçgen bir poligon yapacağım. Yani üçgen çizeceğim. Poligon değil de şu şekilde çizelim. Bu arada tabi bu arkadaşlarımızı şöyle CTRL ile tutup hepsini bir constructural geometriye çevirelim. Şimdi bu şu şekilde dönecektir arkadaşlar. Dönmesini engellemek için alt taraftakini tutup horizontal yapabilirsiniz. Bu sayede dönmesi engellenecektir. Ama tabi bir verisini vermeniz gerekiyor ki bu üçgenimiz tanımlı hale gelsin. Örneğin ben şu yüksekliği 105 mm olarak verebilirim. 105 birim olarak verebilirim. 105 birimimizi verdik. Bu arada hemen şu circle'larımızı çizelim arkadaşlar. Circle'larımızı çizdik. Circle'larımızın içerisinde olan circle'ları şöyle tutup equal yapalım. Dıştakileri de arkadaşlar tutup equal yapalım. Yani birbirine eşitliyorum arkadaşlar. Hatta şu içerisindekini de çizelim arkadaşlar. İçerisindekini de çizdikten sonra içerisini şöyle 68 verelim. Çünkü borumuzu 70 yapacağız. Şu içeridekilerin değeri arkadaşlar yaklaşık olarak 15-16 yeterli olacaktır. Hatta 16 yapalım. 6 yaptık sanırım. Şöyle tekrar girelim. 16 olsun arkadaşlar burası. Şunlar ise arkadaşlar yaklaşık 30-32 mm olsa kafi olacaktır bizlere. Burada arkadaşlar yine line komutunu kullanarak görmüş olduğunuz gibi bu yapıları birleştiriyorum.
Şöyle yapılarımı birleştirdim. Ama buralarda tabi tanjantlıkları bazen kaçırabiliyoruz gördüğünüz gibi. Tanjantlıkları verdiğimize emin olmamız gerekiyor. Şöyle bütün tanjantlıkları verdim sanırım. Burada arkadaşlar bir katılama yapacağım. Doğal olarak Features komutundan Extruded Boss Base komutuna girdiğimde Selected Contours zaten seçili olarak gelecektir. Eğer seçili olarak gelmezse Selected Contours'ın üzerine mouse'un sol tuşuyla basarak burayı seçebilirsiniz. Bu arada burada katılamak istediğim yerleri seçeceğim. İkincisi burası, üçüncüsü burası ve dördüncüsü olarak da arkadaşlar gövdeyi katılayacağım. 10'ar milimetre. Şöyle tamam diyelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 10'ar milimetre gövdeme katıladım. Şimdi bu gövdemi katıladıktan sonra şöyle yapacağım. Şu plane'imizi bir gizleyelim arkadaşlar. Gözümüze kötü gözükmesin. Burada dikkat etmemiz gereken birkaç mevzu olacaktır arkadaşlar. Birincisi şöyle yapalım. Ben şu yüzeye arkadaşlar bir sketch açayım. Bu sketch'te şöyle CTRL 8 diyelim. Circle'ımı alalım arkadaşlar, circle'ımızı. Buranın şöyle dış kısmına, yani üst kısmına ne kadar da 68'di. 70 milimetrelik bir daire çizelim ve sağ basıp select diyerek exit workbench diyelim. Şimdi bunu neden yaptım arkadaşlar? Bunu şundan dolayı yaptım. Şöyle bir çizimimize bakalım. Bunu şundan dolayı yaptım arkadaşlar. Şimdi buralardan boru geçireceğiz. Şimdi bu boruları geçirirken buradan ve buraya bağlı olacak bir şekilde bir borunun kalınlığının olması gerekiyor. Aynı, yani şu ağızda aynı 68 milimetrelik, burası da 68 milimetrelik bir boru geçirmek istemiyorum. 1-2 milimetre pay bırakmak istiyorum. Doğal olarak 70 milimetrelik bir boru geçireceğim için bir sketch çizmem gerekliydi oraya. Şimdi arkadaşlar burada sketch komutuna girerek 3D sketch'ten çizeceğim bu yapılarımı. Line'ımı alıyorum ve şuradan şu şekilde birazcık sola döndürüyorum arkadaşlar. Line'ımı şöyle bir dik çizeceğim buraya. Bundan sonra sağa basarak select diyeceğim. Tekrar line'ımı alacağım arkadaşlar. Onu da çizerken şöyle birazcık döndürüyorum kameramı. Şurayla şu şekilde birleştireceğim. Gördüğünüz gibi 3D Sketch komutunu da kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle döndürelim, daha net görelim. Burada şunu yapacağım arkadaşlar. Yine Smart Dimension komutuna giriyorum. Değerlerini vereceğim. Örneğin buranın 100, 110, 120 olması kafi. Şurayı birazcık küçük yapacağım arkadaşlar. 50-60 yapacağım. Bunları yaptıktan sonra sağ bastım, select dedim ve Sketch Fillet komutuna gidiyorum. Radius kıracağım yani. Buranın radyusunu 80 kıracağım arkadaşlar.
10 istemedim ama 80 istiyordum. Tamam. Şurayı şöyle 60 yapalım. Tamam diyelim. Şurayı tekrardan değiştireceğim. Şöyle tamam diyelim arkadaşlar. Buranın değişimini istiyorum. 80 istiyorum burayı. Enter diyorum ve buranın radyusunu kırmış oluyorum. Şimdi arkadaşlar Features komutunun içerisindeki Sweep Boss Base komutunu kullanacağım. Sweep Boss Base dedikten sonra bu aşağıdaki kısma geliyorum arkadaşlar. İlk başta yolumu çizmem lazım. Yol, şuradaki yolumu istiyorum. Buraya geldiğimde ise arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şuradaki bir sketch'im var benim. Görmüş olduğunuz gibi gri gözüküyor. Şuradaki sketch'imi seçiyorum ve görmüş olduğunuz gibi borum bu şekilde aşağı doğru iniyor ve tamam diyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi manifoldumuzun ilk tarafını çizdik. Şimdi ikinci tarafında ise arkadaşlar yine aynı şeyi yapacağım. Sketch kısmından buradan gelip arkadaşlar 3D Sketch'i işaretleyeceğim. Line'ımı alacağım 3D Sketch'te. Buradan şu şekilde bir yaklaşık olarak 50 mm çizeceğim arkadaşlar. Sağa basarak select diyerek çıkıyorum. Tekrar sketch komutuna giriyorum. Şuradan orta noktamızı bulalım. Tamam diyelim. Bu arada yanlış şeyi çiziyoruz. Line almamışız. Line'ımızı alalım arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru çizip burayı şu şekilde kapatalım. Bundan sonra sağa basıp select diyorum arkadaşlar. Tekrardan aynı değerleri gireceğim. Bu arada yanlış yerle kapatmışız görmüş olduğunuz gibi. Şöyle hemen bir CTRL Z yapalım. Tekrardan girelim arkadaşlar. Şu uçla kapatmamız gerekiyordu. Demin bakış açımızdan dolayı yanıldık. Burada şuraya 50 mm verelim. Şurası 112 mm idi. 112 birimde. Şöyle bir bakalım. Ha, aşağıdan değilmiş. Tamam. Sağ basarak select diyoruz. Yine bir radyüs kırma yapacağım arkadaşlar. Buraya şöyle 80 yapacağım. Tamam diyorum. Şuraya da bir şöyle 60 yapacağım ve tamam diyerek yapımdan çıkıyorum. Features kısmından Sweep Boss Base komutuna giriyorum. Aşağıdaki kısmı seçiyorum arkadaşlar. Zincir kısmını da şöyle Burada seçemeyebiliyor muyuz? Şöyle bir bakayım bir. Seçebiliyorsak seçeceğim. Seçemiyorsak şu şekilde seçtim. Bu arada Edge'i seçtim. Edge'i seçmek istemiyorum arkadaşlar. Buradan gelip bizim sketch'imiz neredeydi? Şuradaki görmüş olduğunuz gibi sketch'imizi seçiyorum ve tamam diyorum. Sketch'i seçmek istedim. Edge'i seçmek istemedim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yapımız bu şekilde çizilmiş oluyor. Şimdi diyeceksiniz hocam biz bunları teker teker böyle çizecek miyiz? Hayır. Tabii ki öyle bir şey yok. Doruk Akademi'desiniz. Her şeyin kısa yolunu öğreneceksiniz. Şimdi burada bu çizimleri yaptık. Tamam. Bu çizimleri yaptıktan sonra şöyle bir şey yapmanızı isteyeceğim arkadaşlar. Buraya bir plane atacağım. Bu plane'i atarken de şundan yardım alacağız. Yine sketch kısmından 3D Sketch'ten yardım alacağız. Line'ımızı şu şekilde alalım. Şöyle aşağı doğru bir adet line çizeceğim. Ondan sonra da şu tarafa doğru bir adet line çizeceğim ve sağa basarak select diyeceğim. Bu arada tabii ki bu line'larımı şu şekilde tutamazsam Constructural Geometry'yi şu şekilde teker teker seçerek dönüştürüyorum arkadaşlar. Şimdi yapmak istediğim şey benim bu iki yapımı Swept Boss Base'imi sağ tarafa kopyalamak. Doğal olarak nasıl yapacağım arkadaşlar bunu? Bir adet plane atamam gerekiyor. Features kısmından Reference Geometry, pardon şuradan bir Exit Sketch diyelim. Reference Geometry kısmından plane atacağım arkadaşlar. Plane'ime çift referanslı yapacağım. Birinci referansımız burası. İkinci referansımız da arkadaşlar burasını seçtiğimizde görmüş olduğunuz gibi plane'imiz seçili oluyor ve tamam diyorum. Şimdi plane'imiz seçili. Doğal olarak ben bunları direkt olarak mirrorlayabilirim. Mirror komutuna giriyorum. Mirrorlamak istediğim yer esasında şöyle yapalım. Mirror'ım neresi olacak diye bana soruyor. Şuradan seçelim plane'imizi. Mirror'ımızı seçtik. Features to Mirror kısmında Swept 1'imizi ve Swept 2'mizi seçelim arkadaşlar ve tamam diyelim. Görmüş olduğunuz gibi birinci ve ikinci çizdiğimiz Swept Boss Base'lerimizi sağ tarafa kopyalamış oluyor. Şimdi burada manifold çiziminde öğrencilerin yaptığı hatayı size baştan söyleyeyim.
Birincisi arkadaşlar, bu arkadaşlar demin benim yaptığım gibi bakın ben burada edge'i seçtim sağ tarafa kopyalarken, pardon şu ikincisini Swept Boss Base'i çizerken arkadaşlar birinciden dolayı burada çizdiğiniz sketch'i seçmiyorsunuz ve burada çizdiğiniz edge'i seçiyorsunuz ve siz burada katılama yapıyorsunuz. Birincinizi ikinci katılamayı yaparsınız. Ama eğer edge'i seçip katılama yaptıysanız bu tarafa aynalamayı yapamazsınız arkadaşlar. Çoğu öğrenci burada hata yapıyor. Yani öğrencilerimin %90'ı 95'i bir anda seçtikleri için hani orada seçilen şeyin ne olduğuna bakmıyorlar ve sketch'i değil de edge'i seçtikleri için arkadaşlar aynalamayı yaptıklarında maalesef ki hocam benim aynalamamda manifoldumun bir tarafı aynalamayı kabul etmiyor diyor öğrenci bana. Aynalamayı kabul etmiyor gibi bir durum maalesef söz konusu değil arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz ki en çok dikkat etmeniz gereken nokta aynalamanızı yaparken edge'inizi değil sketch'inizi seçmeniz gerekiyor. Ve ben bu aynalamayı arkadaşlar dikkat ettiyseniz şuradaki aynalamayı bodies'den yaptık. Bu swept boss base'leri aynalarken de ne yaptık arkadaşlar? Features'tan yaptık. Doğal olarak şuradaki hemen şu plane'imizi de bir kapatalım. Hide diyelim arkadaşlar. Zaten plane'imiz hide'daymış. Şuradaki sketch'imiz hangisi? Şu sketch'imizmiş. Bunu da hide diyelim. Daha düzgün görünsün çizimimiz. Bu arada tabii çeşitli düzenlemeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin ne gibi düzenlemeler yapabilirsiniz? Burada bir fillet komutu uygulayabilirsiniz. Bu fillet komutunu nereye uygulayabilirsiniz? Şunu seçelim. Pardon, şurası değil, face'imizi seçmeyecektik. Şu arada kalan kısmı seçeceğim. Burada arada kalan kısmı seçeceğim. Ve burada da arkadaşlar şu arada kalan kısmı seçeceğim. 10 mm olmasını istemiyorum. 5 mm bir radius kırma yapacağım buraya. Tamam diyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi daha smooth bir görüntü elde etmiş bulunacağım. Bu arada tabi sadece bunda değil, diğerlerinde de yapabilirsiniz. Bu arada buranın içini boşaltmadık arkadaşlar. Bakın onu atladım. Hemen shell komutuna geleceğiz. Shell komutunu göremiyorum şu an. Shell komutuna geldiğimizde arkadaşlar buradaki yapılarımızı şu şekilde seçiyoruz. Ve 10 mm değil de arkadaşlar 1 mm boşaltmak istiyorum. Ve tamam diyorum. Görmüş olduğunuz gibi shell yardımıyla da içerisini buranın boşaltmış bulunduk. Bu arada tabii küçük düzeltmelere devam edebiliriz. Bunu da yaptıktan sonra. Örneğin <clears throat> yine arkadaşlar bir fillet uygulayabilirsiniz. Filletleri nereye uygulayabilirsiniz? Örneğin buralara Şöyle bakın, görmüş olduğunuz gibi seçilmiyor. Görüyorsunuz değil mi? Bunun da seçilmemesinin nedeni arkadaşlar sizin aynalama yaparak burayı şöyle 2 milimetre diyelim. Aynalama yaparak burayı oluşturmanızdan kaynaklı arkadaşlar. Örneğin ben burada fillet seçip gelip buraya şurayı tek başına seçebilirim. Ama aynalama yaptığım için arkadaşlar aynaladığım şey üzerinden seçiyorum. Doğal olarak bunu da SolidWorks kabul etmiyor. Teker teker yapmanız gerekecektir. O da çok uzun sürmeyecektir zaten sizler için. Görmüş olduğunuz gibi ikişer milimetre filletlerimi tamamladım. Hatta şuradan şöyle yapalım. Birazcık daha döndürelim. Buradan arkadaşlar şöyle bir atama yapalım hatta. Metalden bronz bir atama yapabiliriz. Brush bronze yapabiliriz. Veya şu şekilde nikel de yapabiliriz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimizde tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.